İnsanlar anlar.
Sevgili seyirciler, her yıl milyonlarca Müslüman umre ve hac ibadeti için Kabe'ye akın ediyor. TÜİK ve Diyanet verilerine göre son beş yılda gençlerin de kutsal topraklara olan ilgisi arttı. Son dönemde hac ve umre ziyaretinde bulunanların konaklama tercihlerinin başında da devre mülkler geliyor.
Kutsal topraklara gitmek milyonlarca Müslümanın hayali. Yılın belirli dönemlerinde hac ibadeti ve umre için Kabe ziyaretçi akınına uğruyor. TÜİK ve Diyanet verilerine göre son beş yılda Türkiye'den Mekke'ye giden genç nüfusun sayısında ciddi artış gözlendi.
Genç nüfusta artan bir trend var. E, kişiler artık çok genç yaşlardan itibaren umre seyahatlerini yapmaya başladılar. E, bunu TÜİK ve Diyanet verileri de destekliyor. E, öğrenciler görüyoruz. E, lise yaşından itibaren bu seyahatlere çıkıyorlar. E, daha da enteresan, belli bir yaştan itibaren de ki bu yirmili yaşlar her sene e, umreye gidiyorlar.
Son dönemde kutsal topraklara giden Müslümanların konaklama tercihleri de değişti. Devre mülkler gözde oldu. on dokuz yıllığına satın alınan hac ve umre zamanında bir haftalığına kullanılan daireler büyük konfor sağlıyor. Kullanım hakkına sahip olan kişi dilerse dairesini bir başkasına kiraya verebiliyor ya da miras bırakabiliyor.
Burada bulunan katlarımızda çeşit çeşit daire tiplerimiz var. E, bu daireler size beş yıldızlı otel konforunda ama ev rahatlığı sunan daireler. E, bu dairelerde ailenizle birlikte konaklayabilirsiniz. Kabe manzaralı odalarımız var, şehir manzaralı odalarımız, Harem-i Şerif'i gören odalarımız var. E, normal bir beş yıldızlı hizmet e, servisi alıyorsunuz burada. E, odalarınızdan e, Kabe'ye direkt bağlantı var. Canlı bağlantılar oluyor ve siz Kabe'deki e, ibadetleri duyabiliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'i dinleyebiliyorsunuz. E, Hicri takvime göre belirlenen bir sistem bu. Her sene hicri takvime göre belli bir dönemde e, bu seyahati yapabiliyorsunuz.
Son dönemde yeni evli çiftler de nikah sonrası kutsal toprakları ziyareti tercih ediyor.
Eskiden evlilik sonrası bir sürü yerlere gidilebiliyorken umre bu hiç akla gelmezdi örneğin. Şimdi muhafazakar kesimde böyle bir trend başladı. Biz bu manada çok talep alıyoruz. Hatta e, bu şekilde giden çiftlere de özel uygulamalarımız var.
Rusya'nın